Alabalık var bunların içinde. Oo.
Oo, ne yapıyorsun oğlum?
Kalamayı çek. Gördün mü orada?
Çek abi çek çek.
Şamandıra bak, görüyor musun?
Aynen.
Güzel bir alabalık geliyor.
Nerede? Şamandıra nerede?
Aa, önümüzde.
Ha iyi.
İyi vuruyor bak. Al al al, gördün mü? Büyük bu ya. Kepçeyi al istersen. Bu bayağı büyük ha.
Oo. Harbiden var ya be ya var ha. Sen epey bir büyük taktın sen sen büyük taktın yemi de ha. Hay maşallah.
İşte bu ya.
Maşallah. Oo. Var var.
En az iki kilo.
En az iki kilo var. Harbiden çok.